Abdülkadir Selvi, yedi Kasım iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu umutlandıran gelişme. Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin İzmir Seferihisar'daki kampından yaptığı "Siz gerçekten benimle misiniz" çağrısına ilk yanıt Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'tan gelmişti. İmamoğlu ve Yavaş saniyeler içinde "Yanındayım" diye tweet atarak bağlılıklarını bildirmişlerdi. O an Kılıçdaroğlu'nun zirvede olduğu bir andı. Cumhurbaşkanlığı yarışında önde olan iki ismin kendisine biat etmesini sağlamış, partisinin de desteğini cebine koymuştu. O saatten itibaren artık Ekrem İmamoğlu'nun da Mansur Yavaş'ın da adaylık şansı kalmadı yorumları yapılmıştı. Ancak Kılıçdaroğlu öyle hatalar yapmaya başladı ki bunu Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş bile tahmin edemezdi. Hatalar zinciri. Önce bir Amerika gezisine çıktı. Seçime giderken Amerika'da ne işin var? Oraya icazet almaya mı gittin diye tartışırken Kılıçdaroğlu kayıp sekiz saat ve hamburger çıkışıyla tüy dikti. Bütün bunlar H D P'ye bakanlık tartışmalarının altılı masayı gerdiği, Kılıçdaroğlu ortak cumhurbaşkanı adayı olmazsa altılı masa dağılır tehditlerine karşı Meral Hanım'ın noter değiliz diye çıkış yaptığı bir döneme geldi. İşler iyice sarpa sardı. C H P'nin sicilindeki en kötü puan olan başörtüsü konusu tam unutulmaya yüz tutmuşken Kılıçdaroğlu bir gece yarısı bir video çekip başörtüsü seferberliği başlattı. C H P yöneticilerinin dahi bundan haberi yoktu. Herkes şoktayken Kılıçdaroğlu bir de meclise yasa teklifi sunmaz mı? Sanki tüm bu yapılanlar benim Cumhurbaşkanı adayı olmama engel olamaz dercesine bir de İngiltere gezisine çıktı. Orada da bula bula FETÖ'den firari bir gazeteciyle görüşme yaptı. İmamoğlu ve Yavaş umutlandı. Tüm bunlar neye mal oldu? Bunlar Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığı umutlarının yeşermesine neden oldu. Tükenmiş olan umutlarını diriltti. Kılıçdaroğlu'nun hataları onlara can suyu gibi geldi. O andan itibaren Ekrem İmamoğlu da Mansur Yavaş da daha görünür olmaya başladılar. Gardıroba kaldırdıkları adaylık kıyafetlerini yeniden giydiler.
Bir süreliğine askıya aldıkları Cumhurbaşkanı adaylığı çalışmalarını yeniden başlattılar. Bu aşamada beklemiyorum ama Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayıyım diye ortaya çıkmaya hazırlandığı bile söylenir oldu. Altılı Masa'nın tavrı. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını Ocak ya da Şubat ayında belirleyeceği dikkate alınırsa, Kemal Kılıçdaroğlu böyle gittiği takdirde Altılı Masa'da onu taşıyamaz hale gelebilir. Kemal Bey, ne yapıyorsunuz? Kendinizi yakmayın. Siyasetin başörtüsü sınavı. Bu hafta meclise sunulacak olan başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği tam bir turnusol kağıdına dönüştü. Yıllar sonra başörtüsü konusunu gündeme getiren ve hatta bu uğurda bir de yasa teklifi veren C H P baştan yan çizdi. Başörtüsü yasağının mimarı olan parti hızla eski kodlarına döndü. Kılıçdaroğlu'nun muhafazakar kesimin oylarını almak için yaptığı hamle ters tepti. Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nu kendi silahıyla vurdu. Akşener'in başörtüsüyle sınavı. İYİ Parti'de genel eğilim başörtüsüyle ilgili düzenlemeye destek vermek yönünde. Ancak C H P ile işbirliği yapan bir grup, anayasa değişikliğinin referanduma gitmemesi için hayır oyu verelim diye kulis yapıyor. Başörtüsüne hayır diyen İYİ Parti, bunun hesabını millete veremez. Seçim meydanlarına çıkamaz. Hele hele başörtüsü mücadelesini bilen Meral Akşener kendisini inkar etmiş olur. İYİ Parti Başkanlık Divanı bugün başörtüsü konusunu görüşmek üzere toplanacak. İYİ Parti'nin başörtüsü konusunda olumsuz bir tavır takınmasını beklemiyorum. Başörtüsüne evet, aile düzenlemesine hayır. H D P'de genel eğilim başörtüsü oylamasına destek ama aileyle ilgili düzenlemeye hayır oyu vermek yönünde. Bu arada AK Parti'nin H D P'yi ziyareti iyi izah etmesi gerekiyor. Eğer başörtüsü serbestisine anayasal güvence getirilmesini hedefliyorsanız H D P'yi dışlayamazsınız. Çünkü Cumhur İttifakı'nın sayısı yetmiyor. Ama başörtüsünü siyasi şov haline getirirseniz o zaman destek arayışına ihtiyaç duymazsınız. O da AK Parti'nin başörtüsü konusundaki samimi çabalarına ters düşerdi. Maksat üzüm yemek mi, bağcıyı dövmek mi? Bu H D P'nin politikalarına, P K K ile olan bağlantısına itiraz etmenize engel olmaz.
Mecliste grubu bulunan partileri ziyaret ederken H D P'yi dışlarsanız o zaman H D P'ye oy veren insanlar ne düşünecek? Sandığa dikkat. Siyaset bir kez daha başörtüsü sınavından geçiyor. doksanlı yıllardan bu yana başörtüsü konusu seçimlerde çok belirleyici oldu. İktidarları tayin etti, muhalefeti belirledi. Bu oylamada da yanlış yerde duranlar seçimlerde bedelini öder. Benden hatırlatması. Yeniden Refah mı, Saadet mi? Milli Görüş kökeninden gelen Saadet Partisi ve Yeniden Refah Partisi'nin birer hafta arayla kongreleri yapılınca kıyaslama imkanı oldu. Yeniden Refah Partisi'nin kongresi Erbakan Hoca döneminin havasını, ruhunu ve rengini taşıyordu. Fatih Erbakan için atılan Mücahit Erbakan sloganları bile o duygudaşlığı yansıtıyordu. Saadet Partisi kongresinde o ruh zayıftı. Daha çok C H P kurultaylarını andırır bir havası vardı. Fatih Erbakan T V programlarında durgun bir görüntü çiziyor ama kongrede iyi bir performans ortaya koydu. Erbakan Hoca gibi mahşeri bir kalabalık halinde toplanmış bulunuyoruz. Kongremiz yedi milyar insanlık için hayırlı olsun dedi. İktidarı hedef aldı. Ama Temel Karamollaoğlu'nun yaptığı gibi C H P diliyle değil, milli görüşün cümleleriyle eleştirdi. Hiçbir ittifaka girmeyeceklerini ilan etti. Saadet Partisi'ne eleştiri. Saadet Partisi'ni isim vermeden bir yerde eleştirdi. Ama Sosyal Demokrat Milli Görüş Projesi'ne alet olanlar, İstanbul Sözleşmesi'nin geri getirilmesine alet olanlar, C H P'nin arkasını toplamayı, eksiğini tamamlamayı milli görüş diye sunanlar, milli görüş diye başka yere savrulanlar diyerek doğru yerden vurdu. Kılıçdaroğlu'na icazet tepkisi. Kılıçdaroğlu'na A B D ve İngiltere gezisi üzerinden yüklendi. Amerikalarda, İngiltere'de icazet arayışımız olmamıştır. Biz iktidarı Washington'dan ya da Londra'dan değil, Anadolu'dan istiyoruz dedi. Altılı masayı eleştirirken çözüm ne masadakilerle ne de kasadakilerle, çözüm adil düzende, çözüm milli görüşte deyince tam Erbakan Hoca gibi konuştu dedim. Ayasofya. Fatih Erbakan, Temel Karamollaoğlu'ndan farklı olarak Ayasofya'nın açılmasına, Taksim'e camiye, başörtüsü yasağının kaldırılmasına değindi. Fakat sonunda ama diye başlayan cümlelerle muhalefet etmek için kendini zorladı. Bence ona gerek yoktu. Ayasofya'yı açan Erdoğan'a teşekkür etse bu onu büyütürdü.